Gözlerindeki manaydı cefamın sabır nedeni. Bekledim hep divane gibi benim olacağın günü. Saatlerin geçip de o ilk doğru vuslat anını, evet, kesinlikle bir gün anladım bana da vuracağını. Zerrecik kadar endişe duymadım asla kendimde. Verdi gözlerin cesaret, var olan cesaretime. Bu cesaretle yürüdüm yanına, yangın yerine, yüreğimin kavrulduğu soğuk, yağmurlu bir günde. Beklenen gün gelecekse acın kutsaldır sözüne, diyorum ki mecalim hiç kalmadı kutsal olsa da beklemeye. Anlamak zor değil beni, buyum ben, düştüm biçare. Panzehir senin elinde, ver de derdime ol çare.